Günde on kere elektrik kesiliyor. Rumlardan falan elektrik geliyor maalesef. Burası da böyle bir yer işte.
Evet.
Sene milattan sonra iki bin yirmi iki.
<laughs> Bugünleri daha çok konuşacağız.
Yazık.
O yüzden hafızalarımız taze kalmalı. Cem Bey, reklama gideceğiz. Bir beş dakikamız var ama beş altı dakikamız. Şimdi e, şunu söylüyordum siz gitmeden önce. Bu seçim güvenliği konusunda daha ortada hiçbir şey yokken e, siz her yerde üzerine basa basa seçim güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu, e, mutlaka bunun üzerine düşülmesi gerektiğini bu ekranlarda en sık dile getiren, sosyal medya hesaplarının en sık dile getiren isim sizdiniz. Ve özellikle parmak boyasına vurgu yaparak, tabii parmak boyası belki sembolik, onun ötesinde çok fazla konu başlığı var bununla ilgili ama işte bugün dahi tekrar o noktaya vurgu yaptınız. Siz seçim güvenliği açısından e, ya elbette bir risk görüyorsunuz. Sayın e, Ruşen Gültekin de e, işaret etti. Tüm bunlardan huylanmak için yeterince fazla argümanımız var bugüne kadar yaşadığımız. Ama siz bir, bir tehlike görüyorsunuz hala bu noktada ki her şeye rağmen bunu dile getiriyorsunuz.
Kesinlikle e, beni e, paranoyak zannedenler veya gölge boksu yaptığımı zannedenler rakamlara baksınlar. iki bin yedi seçimi rakamları, iki bin on bir, iki bin on beş hangi rakamlara baksınlar? Türkiye'nin nüfusu, e, ona orantılı olarak seçmen sayısındaki inişler çıkışlar, e, iki seçim arasındaki seçmen e, sayılarındaki korkunç uçurumlar.
Hı hı.
Bir buçuk şey üç senede e, tam aklımda değil, iki bin yedi ile iki bin beş ile iki bin yedi arasında yanılmıyorsam bir buçuk milyon artmış seçmen. iki bin yedi ile iki bin on referandumu arasında on milyon artmış. iki bin on birde biraz daha azalmış seçmen. Yani ben bunlara bakılmasını öneriyorum. Oturup da birileri bunu detaylı incelerse, mesela bir, bir seçmen sayısı var, Y S K'nın bildiği, ona göre de bir her seçimde şeyden önce, A K P'den önce de yedek pusula basılıyor.
Hı hı.
Değil mi? Belli bir yüzde olarak yedek pusula basılıyor. Baksın vatandaşlarımız, araştırmacılar, akademisyenler, iki bin ikide kaç seçmen varmış, yedekleriyle beraber kaç pusula basılmış, iki bin yedide kaç varmış, kaç yedek basılmış, yani seçmenin yüzde kaçı. Bunlar iki bin on birde falan gündeme geldi. Doğru hatırlıyorsam C H P bunu sordu. Y S K ne cevap verdi?
Hı hı.
Ya bunu niye dedi? Yüzde elliye yakın yedek pusula basıyorsunuz, idari karar diye cevap geldi. Yani ben şimdi burada koku, bu e, uymuyor. Puzzle'ın içine bu parçalar uymuyor. E, şeyi e, hep söylüyorum. E, seçmen sayısı niye arttı diyorsunuz? Nüfusa dayalı bilmem şeye geçtik. Sistem, şey, özür dilerim, adrese dayalı sisteme geçtik. Peki eski sistem nerede o kayıtlar? Onlar yandı. Ee, yani bakın, C H P milletvekillerini alırsanız size yanılmıyorsam iki bin on dörtte Ordu'nun nüfusunun yerel seçim öncesi nasıl arttığını ve Ordu'nun büyükşehir yapılıp köyünün kasabasının büyükşehire oy kullanması sağlanarak, D S P vardı o zaman, şimdi C H P'ye geçti belediye başkanı.
Hı hı.
Nasıl A K P'nin Ordu'yu büyükşehir yaptığını anlatsınlar size. Bir anda nüfus nasıl Ordu'da yedi yüz elli bine çıktı? Şimdi bunu yapabilen ve yanına kar kalan kimsenin sorgulamadığı bir iktidar Ordu'da iki bin on dörtte bunu yaptıysa iki bin on sekizde de yapar, iki bin on dokuzda da yapar. Bazı değişiklikler neden? Neden? Parmak boyası. Peki tamam, iptidailik falan diyorlar. Ya Türkiye'nin bugün bulunduğu uluslararası konumda demokrasi, hukuk devleti, özgürlükler, yolsuzluklar, rüşvet endekslerindeki yer çok mu iptida, hiç mi iptidai? İptidailik o zaten. Tırnak boyası değil. Tırnak, sen düşün bakalım niye tırnak boyasını istiyor millet e, ve talep ediyor. Onun için rakamlara baksınlar. Burada sadece tek kriter tırnak boyası değil. Niçin aynı apartmandaki insanlar artık üst kattaki komşusunun nerede oy kullandığını göremiyor?
Evet.
Bunlara cevap verilmiyor maalesef. Ben onun için tedirgin oluyorum. Hele hele bardağa taşıran son damla İstanbul seçimlerinin yenilenmesi. Ondan önceki son damlada on altı Nisan iki bin on yedi referandum kepazeliği. Yani ya, ya ana hocam siz anayasa biliyorsunuz işte, hukukçusunuz. Diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden başka kimse kanun yapamaz dediği gün on altı Nisan iki bin on yedi günü Yüksek Seçim Kurulu kanun yaptı ya.
Yaptı ve kanunu çiğnedi.
Yoruma açık olmayan, yorum, yoruma açık olmayan.
Yok saydı. Kanuna rağmen kararla mühürsüz oyları mühürlü kabul etti ve ilan etti.
Evet. Evet.
Olacak iş değil.
Son dakika hem de.
Kanun yapıcı gayet net yazmış o maddeyi.
Onursal Yargıtay Başkanı Sayın Sami Selçuk'un bu konuda kitabı var. Diyor ki yok hükmündedir o seçim.
Evet. E, ama o rejim değiştirdi ya Türkiye'de.
Rejim değiştirdi.
Rejimi de, bugün tartıştığımız her sorunun kökünde o on altı Nisan iki bin on yedi referandumu ve Y S K kararı yatıyor.
Budur, bu var.
Ben onun için
Atı alan Üsküdar'ı geçti diye açıkladılar.
Bu arada son bir şey daha söyleyeyim.
Saygıdeğer Cem Toker Bey.
Vaktim var mı bilmiyorum.
Ve, ve aynı gün saat yedide, on dokuzu on geçe falan böyle çok erken saatlerdeydi, gerçekten tarihi bir e, seçimdi.
Buradan, buradan e, bir şey daha söyleyeyim. Vaktim varsa son bir cümle. E, bir, bir cümle.
Cem Bey, bir cümle alayım, hemen reklama gitmemiz lazım.
Bir cümle. Bu hafta Twitter'da yazdım. Rica ettim. Millet İttifakı partileri. İşte komisyonda reddedildi, genel kurulda reddedildi diye bu tırnak boyasının peşini bırakmayın. Nasıl ki yüz yirmi sekiz milyar nerede pankartları astınız, toplumda bir algı, bir baskı unsuru yaratın. Bunu ben bunu Twitter'da rica ettim. Hani beni dinleyen olur olmaz fark etmez ama Demokrat Parti'ye teşekkür ederim. Onlar başlamışlar bu pankartları asmaya. Yani tırnak boyasıyla ilgili bunu İYİ Parti'nin de yüzlerce ilçe başkanlığına, il başkanlıklarına, C H P'nin de yapması lazım.
Hı hı.
Aynen yüz yirmi sekiz milyar nerede pankartı gibi kimyaları daha da bozulur, daha da iyi olur.
Peki. Tamam, bu çağrınızı bir kez daha bu ekranlardan yenilemiş oldunuz. Şimdi birazdan Demokrat Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt yayında olacak. Cemal Bey'e de sorarız bu durumu. Aynı zamanda o seçimde Ordu'da ne olmuştu? Mutlaka konuya hakimdir. Konunun detaylarını da yine kendisinden öğreniriz güncel gelişmelerle birlikte. Yine Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Selim Temurci de yayınımızda olacak. E, muhalefetin seçim kanunu ile ilgili hangi çalışmaları yaptığını aynı zamanda kendilerine de soracağız efendim. Çok kısa bir araya gidiyoruz. Hemen geleceğiz.